Günümüzde tüm dünyada sıklıkla kullanılan, kullanım alanı çok yaygın ve hayatımızın vazgeçilmezlerinden biri olan tel çit. Tel çit nasıl yapılır? Bugün tel çit üretimi yapılan fabrikaya geldim. Bu gördüğünüz büyük tel makarasından sağda ve solda olmak üzere iki tane var ve buradan makineye gidiyorlar. Makineye gelen teller dönen bir mil yardımıyla örgü haline geliyor. Tel çit sıra sıra örülüyor ve örüldükçe makine tarafından sarılmak üzere makinenin arka kısmına gönderiliyor. Üretimi tamamlanan tel çitler burada stoklanıyor ve müşterilerini bekliyor.